Bulduk, kolay gelsin size de.
Ö- ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi biz e, elimizden geldiğince, vaktimiz olduğunca kaçırmamaya çalışıyoruz zaten ödül törenlerini falan. E, özellikle Afife biliyorsunuz yani Türkiye'nin en prestijli ödül törenlerinden bir tanesi. E, haliyle öyle olunca da elimizden <laughs> geldiğince sette oydu buydu bir şeyleri kenara bırakıp geliyoruz. Zaten aynı zamanda ikimiz de tiyatro bölüm mezunuyuz. Birimiz okuyor, birimiz mezun vesaire falan derken tiyatroya başka bir <laughs> şeyimiz var yani. Eee... Öyle yani açıkçası heyecanlıyız. Bilmiyoruz. Bugün de e, ilk defa herhalde bu kadar oyun izleyebildik değil mi bu sene?
Evet, bu sezon biraz fazla izledik. Yani adayların hepsine hakimiz. Birkaç favorimiz de var hatta. Benim en merak ettiğim Afife bu oldu şu an yani.
Harika. Hemen diziye de dönmek istiyorum. Final yaptı. Nasıl bir süreçti?
Vallahi nasıl bir süreçti bir Allah biliyor herhalde. Yani dört sezondur biliyorsunuz zaten e, harıl harıl çalıştığımız bir dönem yaşadık. E, ilk girdiğimiz günden bu yana kadar, başladığımız günden bu yana kadar seyircilerimiz de her zaman bize destek oldular. E, çok da iyi bir reytingle bitirdik bence dördüncü sezona göre. Genel şu anki reyting e, durumuna baktığımız zaman. Her şey çok güzeldi, çok keyifliydi. E, tabii ki biraz üzüldük. Hüzünlüydü bizim için bazı şeyler. E, bir döneminde zaten Nilsu da vardı. Herhalde bir o zaman o gittiğinde o kadar üzülmüştüm. Bir de şimdi o kadar üzüldüm yani. Bayağı üzüldük falan ama bir yandan da heyecanlıyız. E, hepimiz yeni e, şeylere adım atacağız. Yeni heyecanlarımız var. Yeni görüştüğümüz işler vesaireler var falan. E, heyecanlıyız yani.
Tekrardan farklı bir projede yer alma ihtimali var mı?
Evet var. Tabii ki var.
Neden olmasın?
E, <laughs> yani.